Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Önceki çekilişimizde kazanan arkadaşlara kodlarını teslim ettik. Şimdi yeni bir çekilişe başlıyoruz. Çekilişlerimiz haftalık olarak devam edecek. Çekiliş yapacağımız videoları hani ben videonun başında belirteceğim. Tıpkı bu videoda olduğu gibi. Toplamda aylık 5000 rise Cash dağıtacağız. Bunu videolara böldük. Bu videonun altına #KlasGame yazarak yorum yapan iki arkadaşımıza 500 rise Cash vereceğiz. Yani toplamda 1000 rise Cash oluyor. Kazanan arkadaşları yine iki video sonra belirteceğiz. Şimdiden herkese bol şans diliyorum.
Deadlord'dayız. Pardon, Deadlord'dayız diyorum. Dread Cyclos'tayız. Önceki bölümlerde yarım saat veya bir saat denemiştim burayı. Maalesef Mino alamamıştık. Umarım bu bölümde alırız diyorum. Şu an saatimiz 3. Biraz geç başladık. Üzerimi sıfırlamıştım zaten. Üzerimde 500k para var. Başka da herhangi bir şeyim yok şu an için. Umarım bugün bir tane Mino alırız ya vallahi. Çünkü uzun zamandır burada dönmüyorum. Sadece dediğim gibi hani işte geçen dönmüştük. Onda da hiçbir şey alamamıştık. Aha vallahi Mino'yu aldık. Aa çok iyi oldu. <laughs> Vallahi iyi oldu ya. Bir tane Mino'yu aldık. Direkt çıkalım o zaman. Devamı gelir mi acaba? Böyle bunu buraya tarafa koyayım. Aa şaşırtıcı. Daha 2 dakika falan oldu herhalde ya. Direkt ton atalım biz. Başka slotuna geçelim bence. Çünkü bir tane Mino'yu aldık yeter. 2 dakika oldu ya. Vallahi çok iyi. İyi iyi. Boss var sanırım. Bir oraya gidelim. Arkadaşlar part attığına göre. Şöyle bu Mino'yu buraya koyalım. Artık nerede farmlayacağız? Duruma göre ayar çekeceğiz. Evet maalesef boss'tan bir şey alamadık. Daha doğrusu bize düşmedi. Şöyle Undead King'e geldik. Şu an 2 kişiyiz. Bakalım burada durabildiğimiz kadar duracağız. Diğer iki arkadaşımız da Asas döndü. Slotları basıyorlar. Birazcık da bize NP kasıyorlar. Şu an için buradayız. Dread Cyclos'tan Mino'muzu aldık. Umarım buradan da şöyle güzel bir headshot falan alırız diyecektim. 5-5 geldi. Elimizi kaldırabilecek miyiz? Aa, arkasındaki de geldi. Ton atalım. Yok. DB gelir atar tekler çünkü. Gerek yok. <laughs> Çünkü bir defa öldüğünüz zaman sürekli geliyorlar. Ve iki tane de çöpümüz var. Bakalım şöyle Mino'yu da ben pazara koymuştum 6-700'den. O da satılırsa güzel olur. Şimdi tekrardan bir slota gidelim. Devam edelim. Durmaya çalışalım slotta. Evet, yaklaşık bir saat falan durduk Undead King'de ama maalesef bir şey alamadık. Şöyle bir sürü çöpümüz var. Onları satalım. 170 pardon 137k çöplerden geldi. Yani başka da herhangi bir şeyimiz yok şu an için dediğim gibi. Keşke birazcık daha alsaydık ya. NP'miz de bayağı bir çoğaldı.
Yani bayağı bir darlama var şu an. Normalde sağ tarafım 100K'ydı. 99'a düşmüş. Siz öyle düşünün. <laughs> Bayağı bir öldük cidden. Bayağı bir öldük yani. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Yine de yani hiç değilse slotta durmaya çalıştık. Şimdi bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Bir kararlaştıralım, sonra tekrar görüşelim. İkinci günden tekrardan <laughs> selamlar. Dün bayağı bir boss döndük yine. Bugün de yine Undead'e gelmiştik. Bir tane minomuzu aldık. Yani Undead'den de mino atmazsın ya vallahi. Çok şaşırtıcı ya cidden. O kadar dönüyoruz dönüyoruz ama neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane minomuzu aldık. Şu an saatimiz 1 diyelim düz bir şekilde. Zaten yeni başladık, hani çok olmadı. Bu arada sanırım şeyler arttırılmış. Undead'in defansı arttırılmış. Yani anladığım kadarıyla. Çünkü önceden 1450 falan vuruyordum. Şu an 960 970 falan civarında vuruyorum. Yani bayağı bir yükseltmişler defansını. Normalde üçlü slotu döndüğümüz zaman hani bekliyorduk. İki kişi döndüğümüzde bekliyorduk. Ama şimdi hani zor kesiyoruz. Şuna bak. Vallahi bayağı bir sıkıntı oldu. Çünkü çok zor ölüyor. Yani bilmiyorum böyle nasıl olacak, ne olacak. Umarım bunu düzeltirler artık, niye böyle oldu bilemiyorum yani. Biz bu şekilde devam edelim. Artık durabildiğimiz kadar duracağız burada. Evet, saatimiz 1'i 40 geçiyor şu an. Bir tane Vixen aldık. Gayet güzel oldu. Şu an 3 kişiyiz. Yani 3 kişi bile zor dönüyoruz cidden slottan. Aa, 4. kişi de geldi. <laughs> Yani bayağı bir zor dönüyoruz slotu ya. Vallahi çok kötü oldu bu. Bir tane Vixen'imizi aldık. Yine yani çok şükür bir tane item aldık. Şöyle arkadaşımız veriyor, alalım. Tamamdır. Bir tane Mino, bir tane de Vixen'imiz oldu. Bir sürü de çöpümüz var. Daha onları satmadım. Yaklaşık biz başlayalı 40 dakika mı ne oldu? Öyle bir şey oldu yani. İki tane drop aldık. Gayet güzel oldu. Artık burayı hani salabiliriz. Pek emin de değilim ama hani bilemiyorum şu an için. Çünkü bayağı bir pot yiyor, mana yiyor. 4 kişi üçlü slotu zor dönüyoruz. Öyle söyleyeyim. Aa, karşıdan da 5-5 geliyor. Zaten bugün bizi bitirdiler. Dün de bitirmişlerdi. Bugün de bitirdiler. Yani biraz durmaya çalışalım bakalım. Şöyle çöpleri satmaya geldim. Onu da size bir göstereyim dedim hani. Şöyle şu çöpleri hemen bir seriden satalım. Tamamdır. 215K nakit paramız geldi. Çöplerden geldi daha doğrusu. Bir tane Vixen, bir tane de Minomuz var. Hemen şimdi ben tekrardan slota gideceğim. Bir RPR yaptırayım diye geldim. Evet, farmımızı bitirdik. Aslında bitireli çok oldu. Maalesef bilgisayardan kalkmam gerekti. Dışarıda birazcık işim vardı. Onu hallettim, geldim. Farmımız bitti. Vixen ve Mino dışında başka bir herhangi bir şey yok. Aslında bir tane headset veya başka bir şey alsaydık güzel olurdu. Değerli bir şey. Ama maalesef atmadı. Sağlık olsun. İsterseniz artık boss videolarına geçelim. Umarım bunları da seviyorsunuzdur, hani boss videolarını falan. Çünkü ben çok seviyorum. Çünkü orada bir emek gösteriyoruz. Bir şey yapıyoruz ama umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. İsterseniz artık geçelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Abi yapma gözünü seveyim. Son iksir biraz fazla oldu galiba.
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last.
Adamı dükkanda da kırpıyorlar.
But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Bizde boş.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Komando ezik, komando ezik teklersiniz.
Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Bak. Komando arkada.
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
Asas var gördünüz mü?
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Görmüyor. Hı.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last,
Abi işaret koymak nasıl koyuluyor?
Buraya basıyorsun herhalde.
yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Bizde değil.
I had to do it all myself.
Ha, bu ne atar? Durarız.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Link falan atar ya en fazla.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ben mesela toplu.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Topla rehber attım.
I got no love for the fakeness.
Bir toplu geri alayım.
If you wanna play tough
Aa.
Boş.
and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Okçuya baksana ya. Şu okçu ölsün ya DB Maalesef.
Gonna learn the
Karon, Karon
Ya yok ya.
consequence of being incompetent.
Plus.
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the
Kime girelim? Birine gir.
Sonra.
day, that's for you to take away. I could play a
Durumuz
Şu son işte solda kalan.
million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Ona girelim mi ona?
Rub it on and watch it go,
Tamam, üzerimize gelsinler ya.
Sensi.
Droje tamam Droje.
make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Droje tut.
If you just believe, you could be so remarkable.
ATM'ni Droje DB'ni düşmüştür. Droje kesebilirsin.
Thoughts in my head, a collage and they spread.
Vurdum iki tane de.
I'll be great one day, going off of my meds.
Bir gelseydi orada.
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Gelemedim.
I will make it to the top, taking off in the wind.
Becas tuttun mu? Onun DB malisi attı onu.
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
Onu kes ya. Onu kes. Üstümüze geldi o kadar ejderha kaldı.
I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Kes onu.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Eli tut. DB malisine.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Abi yok, ben yetişemedim. Vurdum da. Bir kutuya bakın istersen.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Bakabiliyorsan.
Tut, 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 tut.
fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Dur bak. Ne geliyor kanka? Kes onu.
Kutuya bakabiliyor musunuz?
statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Aa, tamam. Hayır.
I got no love for the fakeness.
Bizde değil zaten.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Kalabalık.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Bizde değil.
Atın onları abi.
Geldi. Blue Dragon Pendant.
Direkt Z'ye oturalım.
Aynen aynen. Bas abi Z'den.
Bizde değil.
Bizde tamam da bir şey atmadı.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless.
Önüne koş, önüne koş, önüne koş. Mageler toplandı bak, dikkat et. Aldım ya. Vuramadılar mageler. Öldü hepsi.
Don't try to stop me,
Çok fena. Geri gelsene abi sen. Overlord'a doğru gel. Atanı kırıyorum için. Atanı kırdım. Bizim mele ölüyor ya. Hemen mele öldü. Dur olduğun yerden arkana, arkana. Geri dön. Şişe. Şişe debeli. Arkam mage getirdi. Çok kötü mage hem de bunlar. Bunlar sakat mage abi. Aldım ya. Boşaldık.
Overlord son can.
Overlord'u keselim. Hadi toplanın da bir Overlord'a. %86.
Atak kasalım.
Arkası ırk geliyor ama. Sağlı sollu. PK'ya bak, inanılmaz ya. Üf.
Knight'ta var mı böyle ortam?
Knight'ta mı? Kanka Knight'ta bu PK'nın yani 4'te 1 olsa dua eder. Yok. 4'te 1 yok. PK.
O yüzden seni burada daha çok
Öyle mi diyorsun? Sen de haklısın kanka da işte.
Para değil.
Geliyor ama gelir de. Peki Bloody, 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 DB'li, Goal. Özel içinde DB malisi kanka. Değiş size değiş. O soldan gelen mageler var.
Polypriest Pendant aldı ya. Karşı taraftan aldılar. Allah'ım.
Evet. Abigevler aldı. İnanılmaz.
Ya şansınıza tüküreyim ya.
Ne aldılar?
Polypriest Pendant.
Argivi kimin de abla? Batı Press değil mi o adamlar ya?
Aynen.
O adam Batı Press ya. İnanılmaz ya. Bir tane vurmuştur şimdi. Bir tane. Aldım onu ya boşuna.
Abi kovalama gel. Kovalama çünkü arkasında adamlar geliyor.
Kanka gelmişler gene bunlar.
Hassaslar şimdi bizi de artacak. Demet sen aramızda kal. Seni avlamaya gelebilirler.
Tamam, boss bitti. Boss'tan sonra bunları öldürürüz ya. Orası
Evet.
O. Değil herhalde yani.
Hayır.
Temas mı?
Tek almaya
Evet, şu an tam fark etmiyor abi. Burada olanlar tekrar partiyi alırız ama vurabildik mi vuramadık.
Ben
Bizde değil. Komiser Malis'te.
Temas mı bu?
Yok abi atmadım.
Bunu sattım zaten.
Kaç lira anlaştın?
Şimdi ikinciyi satmaya çalışacağım.
Alalım diyorum da adam çocuk artı basacak. 300 lira aldı çünkü. Onu satalım.
Kaça kaça anlaştın hocam?
Vallahi uygun verdik ya. O da artık verelim verelim dedikleri için verdik. Yoksa ben vermezdim o paraları.
Go. Even when you feel slow, you can still
Bizde değil.
2500 euroya anlaştım.
go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Çabuk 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 çabuk. Ben duvara. Aa, boş ver sen onu kovala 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 gelmesin o. Ya içerim gülüm ah buraya doldur.
go.
Tamam gönder. La bu Velemper vurmasın la.
Göz Görmeyin ya.
Geldi geldi geldi.
Malisini attım onun.
Bizde. Bu bizde.
Ferhat da var.
Burada bir şey yok.
Gönder penden. Bak gel bir tane vur. Yürü al. Değil değil mi?
Yok.
Yok.
Adamlar çaldı. Atın arkaya doğru adamları. Makineler geldi, makineler geldi. Çok güzel geldi makineler.
Birer tane vurun ne olur ne olmaz.
Adamlar
Bir tane vur boss'a.
Yok dedik abi. Aldık. Kutu bizde değil.
Adamlar vallahi sarı botu bile göremedi.
Yok yok, yeşil mordular var. Yeşilde bir kişi var. Bir mi artık?
Right parmağı vurdu.
Right farm. DB'li.
Bizde.
Dağılma, iç içe gelin. İç içe gelin. Çanakkale'nin içine gel. Gel böyle geri at kendini bizim o tarafa doğru. %30, Sertan'ın canı %20. Arkana tor açtım ağacın oraya.
Altına
Arkadan gel.
Kür var mı?
Kür gelsin, kür, kür gelsin.
5 saniye.
Çık, çık geri gör. Çık geri gör. Köpüğünü düşürün, çık geri. Dere Malis'te. Çanakkale'yi görsene mi?
Başındayım.
Abi yukarıya bir tane tor
Şu anda bu partinin şeyi o. Vur çıkıyor. Bir daha DB'li.
Mage var
Bir daha gelsin çıkıyor.
Kalsın da kutu.
Arkamızdan gelenler var. Dikkat edin. Dikkat edin. Only Draki, Mito.
%50, %40 beyler.
Karagöz dikkat et. Arkandan parti geliyor. Gelmedi. Tamam devam.
Düştü. Kutu bizde değil.
Bizde değil.
Bizde de değil.
Balta yazmadı.
Boş demişler.
Bir şey de atmadı.